Sevgili Cimbom taraftarları, hepinize merhaba. Bugün sizlere Galatasaray'ın UEFA'dan aldığı tarihi 3 puandan bahsedeceğiz. Bu karar, hepimizi heyecanlandıran bir gelişme ve Galatasaray'ımız için büyük bir fırsat. O yüzden, bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Galatasaray, bu sezon ligde ve Avrupa'da mücadele ederken yaşadığı zorluklarla dikkat çekiyordu. Ancak UEFA'nın aldığı bu karar, Cimbom'un hayallerini yeniden canlandırdı. 3 puan, sadece bir sayı değil, bu, takıma olan güveni pekiştiren, taraftarların umutlarını yeşerten bir hamle. Şu anki durumda, Galatasaray, ligdeki sıralamasını etkileyecek ve rakiplerine karşı avantaj elde edecek bir konuma yükseldi. Peki, bu 3 puan, Galatasaray için ne anlama geliyor? Bu kararın arka planına baktığımızda, UEFA'nın son dönemdeki kurallarını ve uygulamalarını göz önünde bulundurmak gerekiyor. Kulübümüzün geçmişteki başarıları ve Avrupa'daki etkisi, bu kararın alınmasında büyük rol oynamış olabilir. Galatasaray, Avrupa'da büyük bir marka ve UEFA'nın bu kararı, kulübün prestijini artıracak bir adım olarak değerlendirilebilir. Ancak bu kararın sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de önemli olduğunu unutmamalıyız. Tüm ligimizi daha yüksek bir seviyeye taşıyacak bir gelişme. Şimdi, bu 3 puanın olası sonuçlarına bakalım. Galatasaray, şu anda ligde ve Avrupa'da mücadele ederken, bu ek puan sayesinde daha fazla motivasyona sahip olacak. Takımın oyuncuları, bu durumun getirdiği moral ile sahada daha iyi performans gösterebilirler. Ayrıca, bu durum, rakip takımlar için de bir uyarı niteliği taşıyor. Cimbom şimdi daha da güçlü ve bu gücü sahada hissettirecek. Bu kararın arkasındaki spekülasyonlar da oldukça ilginç. Bazı yorumcular, UEFA'nın bu adımının, Galatasaray'ın uluslararası arenada daha fazla tanınması ve desteklenmesi amacıyla atıldığını öne sürdüler. Bu tür kararların sadece puan değil, aynı zamanda güven ve motivasyon kaynağı olduğunu biliyoruz. Taraftarlarımızın bu durumu nasıl karşıladığını merak ediyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu 3 puan Galatasaray'a nasıl bir katkı sağlar? Yorumlarınızı bekliyoruz. Galatasaray'ın bu 3 puanla birlikte rakipleriyle arasındaki puan farkını kapatma şansı doğdu. Hem ligde hem de Avrupa'da daha üst sıralarda yer alma umudunu artırıyor. Taraftarlar olarak bu yükselişin bir parçası olmak, maçlarda tribünleri doldurmak ve takıma destek vermek için sabırsızlanıyoruz. Cimbom'un gücünü hissetmek, bu anı yaşamak için daha fazla bekleyecek miyiz? Hep birlikte bu tarihi anların tadını çıkaracağız.
Sonuç olarak, UEFA'nın Galatasaray'a verdiği 3 puan, sadece bir puan artışı değil, aynı zamanda bir umut, bir motivasyon kaynağı ve Cimbom için yeni bir başlangıç. Bu durumun nasıl sonuçlanacağını görmek için sabırsızlanıyoruz. Sizi de bu heyecana ortak olmaya davet ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz, Cimbom'u desteklemeye devam edin. Gelecek bölümde, bu kararın arka planındaki detaylara ve olası sonuçlarına daha yakından bakacağız. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgili Cimbom taraftarları, bir kez daha merhaba. Bugün heyecan dolu bir konuyla karşınızdayız. UEFA'nın Galatasaray'a verdiği 3 puan, tüm camiayı sarhoş etti. Bu tarihi kararın arka planına iniyoruz, hazırlanın. Şimdi, bu kararı bir anımsayalım. UEFA, Galatasaray'a verdiği 3 puan ile ligdeki sıralamayı alt üst etti. Ama bu kararın arkasında neler yatıyor? UEFA, son yıllarda kulüplerin finansal fair play kurallarına uyması için sıkı denetimler yapıyor. Ancak Galatasaray'ın bu süreçte gösterdiği gelişmeler ve yapılan yatırımlar, UEFA'yı etkiledi. Cimbom, sadece sahada değil, yönetimsel anlamda da önemli adımlar attı. Bu da UEFA'nın gözünden kaçmadı. Ama bu 3 puan sadece bir sayı değil. Hayatımızın her alanında olduğu gibi, futbolda da motivasyon çok önemli. Cimbom'un bu puanı alması, takımın moralini tavan yaptı. Artık her maçta kazanma arzusuyla sahaya çıkacaklar. Bu durum, hem oyuncuların hem de teknik ekibin motivasyonunu artıracak. Düşünün, bir galibiyet için çarpışan futbolcular, bir de 3 puanla sahada olmanın verdiği avantajla neler yapacak? Rakipler, Galatasaray'ın gücünü hissetmeye başlayacak. Peki, bu durumun sonuçları ne olacak? Öncelikle, UEFA'nın bu kararı, Galatasaray'ın playoff'lara katılma şansını artırdı. Ligdeki diğer takımlar da bu durumu dikkate alacak ve Cimbom'un gücünü artık daha fazla sorgulayacak. Fakat bu durum, sadece rakipler için değil, taraftar için de büyük bir umut kaynağı oldu. Galatasaray taraftarları, bu puanın takıma katacağı motivasyonla, her maçta stadyumu doldurup takıma destek verecek. Ancak, bu kararın yarattığı heyecanla birlikte bazı tartışmalar da başladı.
Bazı kesimler, UEFA'nın bu adımını eleştirirken, diğerleri ise Galatasaray'ın bu başarıyı hak ettiğini savunuyor. UEFA neden böyle bir karar aldı sorusu, camiada yankılanıyor. Bu tartışmaların ortasında, Cimbom'un geleceği daha da merak ediliyor. Şimdi bir düşünelim, sizce bu 3 puan, Galatasaray'ın sezonu nasıl etkileyecek? Sizler de yorumlarınızı bekliyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Taraftar olarak, bu durum sizi nasıl heyecanlandırıyor? Cimbom'un sezon sonunda nerede olacağına dair tahminlerinizi bizimle paylaşın. Sonuç olarak, Galatasaray'ın bu tarihi kararla birlikte yükselişi, sadece puanla sınırlı kalmayacak. Taraftarın desteği ve takımın sinerjisi, Galatasaray'ı daha da ileriye taşıyacak. Cimbom'un mücadele ruhu, her zaman olduğu gibi, bu sezonda tribünlerden yükselecek. Unutmayın, her an her şey olabilir. Gelecek bölümde, Galatasaray'ın bu durumu nasıl değerlendirdiğini ve sezonun kalanında neler yapabileceğini konuşacağız. Bizden ayrılmayın, çünkü Cimbom'un geleceği burada şekilleniyor. Şimdi, düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Sevgili Cimbom taraftarları. Yine buradayız ve heyecan dolu bir gündemle karşınızdayız. Galatasaray'ımızın UEFA'dan aldığı 3 puan ile ilgili gelişmeleri konuşmak için sabırsızlanıyoruz. Eğer hala abone olmadıysanız, hemen abone olun ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Galatasaray, UEFA'nın verdiği 3 puan ile bir anda sahalara dönüş yaptı. Bu karar, sadece puan tablosunda sıçrama yapmakla kalmadı, aynı zamanda taraftarımızın kalbinde de büyük bir umut yarattı. Cimbom, bu artıyla birlikte yarışa yeniden ortak oldu. Peki, taraftar bu durumu nasıl karşılıyor? İşte burada heyecan ve tartışmalar başlıyor. Taraftarlarımız arasında büyük bir coşku var. Sosyal medyada, "Cimbom yeniden doğdu" diyenler, "Bu puanlar yeter mi" diyenler. Herkesin bir fikri var. Bazıları, bu 3 puanın Galatasaray'ın üst sıralara tırmanması için bir başlangıç olduğunu düşünüyor. Ancak, bazıları daha temkinli yaklaşarak, bu puanlar, yeterince mücadele etmeden kazanılmış gibi hissediyor, diyor. Taraftarın bu farklı görüşleri, bir tartışma ortamı oluşturuyor. Bugün stadyumda yapılan tezahüratlar, bu kararın arkasındaki heyecanı yansıtıyor.
Bu takım asla pes etmez sloganları, Galatasaraylıların birlik ve beraberlik içinde hareket ettiğini gösteriyor. Peki, bu 3 puan sadece tabloyu değil, aynı zamanda takımın moralini de yükseltecek mi? Geçmişte yaşanan zorlukları unutturacak mı? Cimbom'un bu yeni dönemde neler yapabileceğini hep birlikte göreceğiz. Ancak, taraftarın heyecanı ile birlikte bazı endişeler de var. Bu 3 puanın, takımın gerçek potansiyelini yansıttığı konusunda şüphe duyanlar var. Bakalım bu puanlar, sahadaki performansa nasıl yansıyacak, diyen pek çok taraftar var. Galatasaray, bu sezon birçok zorlukla karşılaştı. Şimdi, bu yeni gelişme ile birlikte, takımın durumu ve geleceği hakkında pek çok soru akıllarda. Gelecekte Galatasaray'ı neler bekliyor? Bu sorunun yanıtı, hem taraftarlar hem de takım için büyük bir merak konusu. Önümüzdeki maçlarda, bu 3 puanın getirdiği moralin ne kadar etkili olacağını göreceğiz. Belki de bu puanlar, takımı şampiyonluk yolunda yeni bir ivme kazandıracak. Ancak, bu süreçte yaşanacak her şey, taraftarın desteğine bağlı olacak. Taraftarlar, Galatasaray'ın geleceği hakkında umutlu ama bir o kadar da temkinli. Bu sezon her şey olabilir, diyenler de var, önümüze çıkacak zorluklar bizi durdurmasın, diyenler de. Cimbom'un bu yeni döneminde, takımın performansı ve taraftarın desteği, her şeyin belirleyicisi olacak. Sonuç olarak, Galatasaray'ın UEFA'dan aldığı 3 puan, sadece bir sayı değil, aynı zamanda bir umut ışığı. Bu durum, takımın geleceğini şekillendirecek birçok olasılığı beraberinde getiriyor. Cimbom'un sahada nasıl bir performans sergileyeceği ve bu puanın nasıl kullanılacağı, hepimizi heyecanlandırıyor. Siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu 3 puan Galatasaray için ne anlama geliyor? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz. Unutmayın, her Cimbomlu taraftarın sesi değerlidir. Hadi tartışmaya devam edelim. Sevgili Cimbom taraftarları, Galatasaray'ımız UEFA'dan aldığı 3 puanla birlikte tarihi bir yükseliş gerçekleştirdi. Ancak, şimdi önümüzdeki zorluklar ve fırsatlar, geleceğimiz hakkında belirsizlikler yaratıyor. Hep birlikte bu durumu inceleyelim. Öncelikle, bu ekstra puanların takım üzerindeki etkisine bakalım. Şu anda ligdeki konumumuz biraz daha sağlamlaşmış durumda. Ancak, bu yükselişle birlikte rakiplerimizin de performanslarını arttıracağını unutmamalıyız. Takımımızın bu avantajı nasıl değerlendireceği, gelecek maçlarda belirleyici olacak. Taraftar olarak, hepimiz bu belirsizlik içinde umudumuzu korumalıyız. Peki ya, Cimbom'un bu durumdan nasıl çıkacağı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Bir başka önemli konu, Galatasaray'ın kadrosundaki oyuncuların motivasyonu. Alınan bu 3 puan, oyuncular üzerinde bir güven artışı sağlayabilir. Ancak, bu güvenin gerçek performansa dönüşmesi için her bir oyuncunun sahada en iyi oyununu sergilemesi gerekiyor. Takım ruhu, bu tür zorluklar karşısında en önemli faktörlerden biri. Taraftar olarak, bu birlikteliği sahada görmek için sabırsızlanıyoruz. Sizce, takımımız bu zorlu süreçte nasıl bir performans sergileyebilir? Bunun yanı sıra, Galatasaray'ın gelecek maçları oldukça kritik olacak. Önümüzde zorlu rakipler bulunuyor ve bu maçlar, hem ligdeki hem de Avrupa'daki geleceğimizi belirleyecek. Takımımızın bu süreçte nasıl bir strateji izleyeceği, taraftarların beklentilerini karşılamak için oldukça önemli. Burada, teknik ekibin alacağı kararlar da büyük rol oynayacak. Sizce, teknik direktörümüz bu durum karşısında ne tür değişiklikler yapmalı? Bütün bu sorular, Galatasaray taraftarında büyük bir merak uyandırıyor. Cimbom, her zaman zorluklarla başa çıkmayı başarmış bir camia. Ancak bu sefer, geçmişteki başarılarımızı nasıl yeniden yakalayacağımız büyük bir muamma. Taraftarlarımızın bu süreçteki destekleri çok önemli. Siz, bu belirsizlik içinde ne hissediyorsunuz? Takımımızın önümüzdeki maçlarda nasıl bir performans sergilemesini bekliyorsunuz? Şimdi, tüm gözlerimiz önümüzdeki maçlara çevrildi. Galatasaray, bu 3 puanı nasıl değerlendirecek? Başarılarımıza bir yenisini ekleyebilecek miyiz? Unutmayın, her zaman destek olmalı ve takımımızın yanında yer almalıyız. Şimdi, hep birlikte bu belirsizlikleri aşmak için düşüncelerimizi paylaşalım. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sonuç olarak, Galatasaray'ımızın geleceği hem heyecan verici hem de belirsizliklerle dolu. Önümüzdeki zorluklar ve fırsatlar, taraftar olarak bize büyük bir sorumluluk yüklüyor. Cimbom'un bu zorlu süreçte yanındayız ve destek vermeyi sürdüreceğiz. Bütün bu sorular aklımızda dönerken, Galatasaray'ın geleceği için neler olabileceğini hep birlikte tartışalım. Takımımıza olan inancımızı asla kaybetmeyelim. Galatasaray taraftarları, siz ne düşünüyorsunuz? Cimbom'un bu belirsizliklerle dolu geleceğinde neler bekliyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Herkese selamlar ve destekleriniz için teşekkürler. Unutmayın, Cimbom her zaman en iyiye layık.